Merhabalar, Vircon Legal'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Konumuz exitler.
Hı hı.
Biliyorsun birçok girişim için exit daha kuruluşta ortaya koyulan bir amaç. Bir sürüsünde yolda karşısına çıkan bir şey. Kendisini içinde bulduğu bir durum. Sen hem bir girişimci hem bir girişim avukatı olarak exitleri nasıl görüyorsun?
Ya bence exit'e inanma, exitsiz de kalma gibi böyle bir durum var. Çünkü bir girişimci kesinlikle şirketini exit edebilecek bir formatta her türlü getirmeli. En baştan beri ona hazırlık yapmalı. Ama en başından itibaren de hani oraya yönelik çalışmada yapılmaması benim gördüğüm açıkçası sağlıklı use case'lerden biri oluyor. Çünkü neden? En baştan itibaren oraya yönelik çalışmalar yapılırsa şirketin günlük işleyişi bazen kaçabiliyor. Yeterince şirket karlı hale hiçbir zaman gelemeyebiliyor. Bir de bu anlamdaki paradigma bildiğin üzere değişti diyormuşum. İkinci Frederick Almanya'da <laughs> İlber Ortaylı gibi. Bu anlamdaki paradigma değişti. Önceden mesela daha çok şirketin değerlemesini arttırıp oradan sonrasında da hani bunu exit'e götürmelik şirketler yapısı kurgulanıyordu. Ama son dönemde ise daha çok böyle operasyonel olarak karlı olabilen, işleyişi daha düzgün olabilen, dış kaynaktan finansman olmadan da ayakta kalabilen şirketler daha yatırımcıların gözdesi oluyor. Hem yatırım yapmak için hem exit yapmak için.
O zaman hiç exit etmeyecekmiş gibi şirket için, yarın exit edecekmiş gibi de exit için mi çalışıyoruz?
Kesinlikle bence de öyle söylenebilir yani. Çünkü hiç belli olmaz. Yani yatırımdan çok çok daha ciddi bir durum exit. Artık gerçekten siz başka bir yapının parçası oluyorsunuz veya sizin yapınız tamamen başkasının hale geliyor. O yüzden mesela yatırımcının milyonlarca dolar şirketinize koyup sizin şirketinizde herhangi bir söz sahibi olmama ihtimali var. Hatta bunu OpenAI örneğinde gördük en sonunda. Yani milyarlarca dolar yatırım yapan firmanın herhangi bir söz sahibi yokmuş. Ama exit tamamen başka. Exit'te artık hani başka bir yapının içerisinde oluyorsunuz. O yüzden de
Artık direksiyonu bir başkasına devretmeye de hazır olman gerekiyor. Kurucular için de çok garip bir hissiyat. Bir sürü kurucuda şey görüyoruz mesela. Exit ediyor, belli bir süre sonra şirketini geri satın alıyor.
o da enteresan gerçekten. Türkiye'de de bu arada örneğini gördük hani daha önceden.
Gördük. Daha da göreceğiz bu arada. Spoiler vereyim.
Ke-
Üzerine çalıştığımız birkaç dosya da var bu konuda.
kesinlikle şey de üzücü aslında, şunu görüyorsun. Bazı şirketler gerçekten hani o kişilere özgülenmiş ve o kişilerle birlikte çok iyi yürüyor. Ama kendilerinden bağımsız bir şekilde hani şirketin yapısı hani halihazırda oluşmamış. Ve halihazırda o şirketin yapısı tamamen bağımsız olmadığı için hani kurucuların şirketten exit'le beraber ayrılması sonucu bir süre sonra daha böyle yavaşlayan, büyümesinin eskisi gibi olmadığı bir yapı haline görebiliyor. Yani bunun örnekleri çok fazla gördüm.
O sence ondan mı? O konuda çok arada kalıyorum ben. Yani o kurucuya çok bağımlı olmasından mı gidiyor bu yapı? Yoksa işin bir de şey tarafı var ya, büyük bir grubun içinde oluyor büyük bir ihtimalle o şirket. Hı hı. Eskisi kadar o grubun e, öncelik noktasına varmıyor. Hı hı. Dolayısıyla operasyonlarda önceliklendirilmiyor. Kaynak yeteri kadar belki ayrılmıyor. Oraya o kadar tutkulu birisi gelmiyor. Dolayısıyla belki de aldıktan sonra da ölüme mahkum bir şekilde devralınıyor.
Aslında hepsinden biraz biraz parça var bence.
E mesela bildiğimiz bir şirketten bahsedeyim. Sektör bile söylemeyeyim ki herkes anlar ya da bilenler anlayacaktır öyle olursa. Mesela şirketi exit'e hazırlamak için mesela son bir iki senede hep böyle hani çalışıyorlar çalışıyorlar işte personel sayıları ona göre artıyor. Böyle hani marjları düşürüyorlar ama ciroları şişiriyorlar. Çünkü iki sene önceye kadar belki kar marjının hiçbir anlamı yoktu yani. Yani sen neredeyse zararına sat ama yeter ki ciron büyük olsun. Pazar payın arttıkça sonra da karlılığı yakalarsın gibi mod vardı. E bu sefer onu yaptılar yaptılar. Şirketin değerlemesi hakikaten şişti. Bir de çalışan sayısı başına önceden değerlemelerin de arttığı bir dönem vardı yine. Belki tekrardan gelir ama en azından hani şu anda belki de az kişiyle aynı ciroyu elde etmek daha değerli bir şey.
Çok daha çevik ekiplerin döneminde.
Kesinlikle öyle. O oldu, oldu, oldu. Şirketi çok böyle büyük bir grup satın aldı ve şirket iki yıl içinde kapandı. Ve neden kapandı? E, operasyonel karlı olmaktan çok uzak bir noktaya gelmişlerdi. E, operasyonel karlı hale getiremeyince ve girişimcinin en baştaki o dediğin gibi çevikliği, karar alma mekanizmaları bir startupta çok daha hızlı olabildiğinden ötürü bir kurumsal yapıya göre ve bir de kurumsal yapıda üzerine eklenince iyice artık yavaşlamaya ve hantallaşmaya başlıyor diye düşünüyorum yani.
Orada yapının organikliği de çok kıymetli. Çünkü biliyorsun her exit aynı değil. Bazı durumlarda yüzde yüz işte şirketin satın alındığı, bütün kurucuların, yatırımcıların, herkesin dıştan çık, e, şirketin dışarısına atıldığı yapılar görüyoruz. Bazı hallerde şirketin önemli bir kısmını alıyorlar ama halihazırda hissedarların bir kısmı da içeride kalmaya devam ediyor. Bunun içerisinde şey dinamiği de var. Kurucunun belli bir süre şirkette kalması yine talep ediliyor. Şirketin günlük faaliyetlerinin yavaş yavaş devredilebilmesi için. O yüzden farklı formlar farklı sonuçlar da getiriyor. O yüzden exit'in tek bir formülü yok. Yapılabilecek bir sürü şey var.
Kesinlikle öyle. Dediğin gibi farklı farklı yapıların içerisinde bürünüyor. İşte bunun en iyi örneğini Google'dan görüyoruz. Google genelde içine aldığı güzel şirketleri öldürmesiyle nam salmışken son dönemde Microsoft'ta tam tersi. Apple ise genelde çok az şirket alıp kendisi daha iyisini yapma yoluna gidiyor gibi bir durum var. Dediğin gibi son dönemde farklı farklı bütün yapıları görüyoruz. Yani kurucular şirkete tamamen girebiliyor. Bazen teknolojiyi alıyorlar, bazen hisse veriyorlar. Şimdi orada en temelinde şunu düşünmek lazım bence. Bu Amerika dışı olan veyahut da olmayan bütün girişimler için geçerli ama Amerika dışı için rakamlar daha geçerli. Şimdi Kaliforniya'da bir şirket eğer yatırım yapacaksa veya bir şirketi devralacaksa diyelim, bu büyük şirketlerden bir tanesi. Mesela o şirketteki ürünü yapmak için en temelinde kaç tane mühendis, kaç tane personel çalıştıracak bunları da hesaplıyor. Ve ne kadar süre geçecek, bunun zaman maliyeti, fırsat maliyeti nedir yani? Hakikaten o kişi o projeyi yapmak için elli kişi ayıracaksa ve zaten o insanların yıllık maaşı üç yüz dört yüz bin dolar brütler seviyesindeyse gerçekten on beş yirmi milyon doları hemen verebilir o işi almaya. Neden? Hazır, hani yapılmış ve
Bir de başarılamama ihtimali de var sonuçta.
aynen öyle, zamansal fırsat maliyeti gibi konular da var aynı zamanda.
Ve bu noktada şeyi de gerçekten altını çizmek lazım. Gördüğümüz yapılan exitlerin, o açıklanan rakamların çok çok büyük bir yüzdesi satın alan şirketin hissesinin değeriyle ifade ediliyor. Yani ne demeye çalışıyorum? Mesela şöyle oluyor. Adamlar gidiyor o şirketi elli milyon dolara satın almış oluyor. Aslında çok daha büyük de kendileri halihazırda değerlemeye sahipler. Unicornlar. yüzde ikisini o şirketin kurucularına devrediyorlar. Aslında elli milyon dolarlık hisse devretmiş oluyor. O elli milyon dolarlık hisse devrinin ötesinde bazen belli bir nakit veriliyor tabii ki. Yani hisselerde hem kurucular artık finansal olarak rahatlasın hem de exit edilmiş olsun diye. Ama genelde al işte beş milyon dolar nakit, kırk beş milyon dolarlık hisse, on milyon dolar nakit, kırk milyon dolarlık hisse. Hep
Dolayısıyla her gördüğümüz exit'teki rakamlar kılçıksız paralar değil.
değil, kesinlikle değil. Şimdi Mümtaz, değerleme ve onların nasıl yapıldığına, hisse verilmesi konusunu değindik. Şey de konuşmak istiyorum biraz. Kurucular belli bir süre bu şirkette kalmak zorunda oluyor. Bir yandan da az önceki söylediğimiz şeyler yaşanmasın diye, ayrıca şirketi bir sonraki geçiş dönemine hazırlansın diye. Burada ne tarz şeylerle karşılaşıyoruz genelde?
Dediğin gibi artık bu bir devir teslim, bir bayrak teslim törenine dönüşüyor bir noktadan sonra. Dolayısıyla halihazırda bir gidiş var ama yeni yönetimin de geçişine bir yumuşak geçişi yapmak gerekiyor. Halihazırda çünkü yılların bir yapıla gelişi var. Bundan kopmak çok kolay değil. Ee, bu geçişin bazen olamadığını da görüyoruz bu arada. Şirket satıldıktan sonra, o periyotlar tamamlandıktan sonra da eski C E O'nun devam ettiği bir takım durumlar olabiliyor. Ama temel beklenti şu. En azından bir süre şirket aynı formunda hayatına devam etsin. Yeni yönetim alıştırılsın ve eski şirketle yeni şirket çalışanları bir noktada aynı seviyeye gelsin. Onlar birbirine alıştırılsın. Bu sebeple kurucuların genellikle birkaç sene şirkette tutulması gerektiğini görüyoruz. Beraberinde de bu iş bittikten sonra, yani eski C E O görevini tamamlayıp şirketten ayrıldıktan sonra da gidip hemen bir rakibini kurmaması bekleniyor. Zaten biliyorsun ortaklık sözleşmelerinde halihazırda bir takım rekabet yükümlülükleri oluyor. Ama genellikle exit sözleşmelerinde bunların sürelerinin yeniden başlatıldığı ya da sürelerin genişletildiğini görüyoruz.
Aynen.
Çünkü bazen stratejik satın almalarda normal şartlarda koyduğum birkaç senelik rekabet etme yükümlülükleri yetmiyor. Çünkü artık gelinen noktada yeni şirketin know-how'ı ile de eski şirketin know-how'ı bir araya gelmiş oluyor. O yüzden buradaki gizlilik faktörü de çok daha fazla artıyor.
Ki şeyi de vurgulamak lazım. Normalde mesela rekabet sözleşmeleri çok sınırlı yapılabiliyorken çalışanlarla böyle iki yıl işte veya şey olsun gibi sınırlı bir, aynen öyle ama bu exit'te ortaklarla yapılan sözleşmeler gerçekten çok daha geniş bir şekilde halledilebiliyor yani.
Sınırlı bir coğrafi bölge, belli bir alan. Burada yani Türk hukuku bakımından da Yargıtay'ın yorum çerçevesi de çok geniş. Normalde senin dediğin gibi işte Yargıtay'ın çok kült bir kararı var. İki sene Den fazla koyamıyorsun rekabet yasağını. İşte belli bir coğrafi bölgeyle sınırlaman gerekiyor. Belli bir alanla sınırlaman gerekiyor ve gerçekten stratejik konumdaki insanlara bunu yapabiliyor oluyorsun. Ama konu ortaklara, şirket kurucularına geldiğinde rekabet neredeyse sen bunu on senede yapsan bir şey demeyeceği gibi bir tavır takınıyor. O yüzden kurucular için bu çok büyük bir açmaz getiriyor. Çünkü biliyorsun bir kere girişimci olunca kanında girişimcilik kolay kolay gitmiyor. İlk exit'inden sonra da bir sonraki işine ne zaman başlayacağını düşünmeye başlıyorsun. Ya da işte kazandığın paraya göre bazen yatırımcı pozisyonlarına geçebiliyorsun. Ama çok da riskli bir alanda faaliyet gösteriyor haline geliyorsun. Çünkü ortalama bir girişimin exit etmesi beş sene üzeri. beş altı sene belli bir alanda faaliyet gösterip yeni bir şirketin de geçişine hazırlandıktan sonra belki son on seneni belli bir sektöre özgülemiş durumunda oluyorsun. Haliyle bütün network'ün orada, bütün tanıdıkların orada, hayatına dair bildiğin bir sürü pratik, okuduğun kitaplar bile o alanın geliştirilmesine ilişkin şeyler. Haliyle pat diye bunu bırakıp bambaşka bir şey yapmaya da geçmen çok kolay olmuyor. O yüzden kurucular için de burada çok büyük bir hukuki açmaz oluyor.
Hukuki olarak peki ne bekliyor kurucuyu? Mesela diyelim bir şirketin var senin ve ben geldim bunu satın almak istiyorum senden. O aradaki hukuki süreç nasıl işliyor? Yani tamam, el sıkıştık, dedim ki Mümtaz ben senin şirketi on milyon dolara satın almak istiyorum ki Google'un yapay zekasına göre biz seninle böyle bir şeyler yapmışız yani. Hani senin L L M Partners'la Startup Law birleşmiş yani. Hani neler olmuş?
Aynen, neler olmuş o süreçlerde. Bayağı ama şey açıldıktan sonra, G P T dördün internete açıldıktan sonra bir tık daha düzeldi bunlar.
Kesinlikle ama Google Bard'dan emin değilim yani. O kadar kesin.
Google Bard zaten olacak iş değil. Buradan selam olsun bütün Google ekibine.
<laughs> Gerçekten. Şey peki nasıl oluyor? Ben anlaştık diyelim seninle. Ben senin şirketi belli bir değer karşılığında satın alıyorum diyelim. O sırada geçtiğimiz hukuki aşamalar, incelediğimiz hukuki evraklar falan neler oluyor?
E, bu söylediğin aşama tam aslında niyetin ortaya koyulduğu aşama. Dolayısıyla normal bir yatırım term sheet'inin çok bir benzeri. Burada da bir niyet mektubu oluşturuluyor. Çünkü bu bir yatırım sürecinden çok daha uzun bir yolculuk. Normalde bir yatırım turunun hadi biz burada anlaşıyoruzdan kapanış süreci bir ay, iki ay, taş çatlasa üç aylık bir süreç olurken buradaki bir kapanış yapılması gereken pek çok hukuki işlem olmasından mütevellit çok daha uzun sürüyor. Dolayısıyla bir exit'in kapanışı bazen altı ay, yedi ay, sekiz ay sürebiliyor. Haliyle bunu başlangıç noktasına getirebileceğimiz ana bir evraka ihtiyacımız var. Bu genellikle bir niyet mektubu şeklinde gerçekleşiyor. Kabaca hangi bir değer üzerinden alınması gerektiği bu evrakta konuşuluyor. Kurucunun bu pozisyonda nasıl yer alacağı, nasıl bir geçiş süreci olacağı bu evrakta bulunuyor. Ve bu paranın nasıl verileceği, az önce dedin ya, bazen hisse olarak veriliyor, bazen yanak olarak veriliyor, bazen tamamen nakit olarak veriliyor, bazen bu ödeme yılları ayrılıyor, bazen içinde ekstra performans metrikleri olabiliyor. Dolayısıyla bu ana şemanın bir belirlenmesi gerekiyor. Paralelinde Yatırımcı, daha doğrusu satın alacak şirket buraya bir beklentiyle geliyor ve bir hayalle geliyor. Bu beklentiyle halihazırda bildikleri ne kadar örtüşüyor diye bir due diligence sürecine girilmesi gerekiyor. Bu da biliyorsun şirketin bütün geçmiş evraklarının incelenmesi ve verilen beyanlarla gerçeklerin ne kadar örtüşüp örtüşmediğinin ortaya çıkartılmasıyla gerçekleşiyor.
Yani burada müşteri sayısından Customer Acquisition Cost'a kadar bir sürü şey değişebilir yani.
Kesinlikle bir sürü finansala bakılması gerekiyor. Bir de biliyorsun şey de devam ediyor. Ya bu exit görüşmeleri devam ederken sanki hiç satılmayacakmış gibi operasyon da koşmaya devam ediyor.
En zorlu kısmı da o muhtemelen. Yatırım süreçleri bile yavaşlatıyor ki exit süreci, yani kurucu ekibi çok dağıtan bir e, süreç oluyor. Yani, yani bir kere ona gidip iptal olması çok problemli o yüzden.
Tabii canım, çok da moral bozucu oluyor. Çünkü şey bile oluyor. Bir sürü girişimci bakımından bu satış kesin gözüktüğü için örneğin şirketin karlılığı o kadar önemli olmayabiliyor onlar için o anda. O yüzden bu tarz yükümlülükler de koyuluyor sözleşmelere. Yani belli bir süre şu performanslara devam ettiği halde biz bu satın almayı gerçekleştireceğiz gibi niyetler koyulabiliyor. Öbür türlü çok çantada keklik görürlerse bu yatırımın, daha doğrusu bu satın almanın kapanışına, o zaman o da ek problemler getirebiliyor.
Bu noktada içeride gördükleri şeye göre değerlemeler adjust da edilebiliyor.
Kesinlikle zaten olayın niyet olmasının ana sebebi bu. Hem süreçte bir şeyler değişebilir. Yani şirketin performansı düşebilir, artabilir. Müşteri sayısı azalıp artabilir. Örnek veriyorum, çok önemli bir müşterisi vardır. O dönemde kaybedilir. Dolayısıyla cironun belki önemli bir kısmı ona bağlıdır. Ya da şirketin stratejik satın almasının sebebi belki sahip olduğu birkaç sözleşmedir. Bunlar kaybolabilir. Ya da tam aksine çok büyüyebilir şirket. Dolayısıyla sen o başladığın noktadaki değeri artık bu şirketi vermek istemeyebilirsin. Orada bir sürü değişken var. Aslında due diligence'da da tam bunu anlamaya çalışıyoruz. Zaten normalde yatırımlar öncesinde due diligence bir yerde kesilir ve artık ortaklık sözleşmesi aşamasına geçilir. Exit'lerde genellikle due diligence son aşamaya kadar devam ediyor. Arkada hep şey takip devam ediyor. O yüzden şeye bakılıyor günün sonunda. Başta vaat ettiğimiz değerlemeyle sondaki kapanıştaki niyetimiz aynı mı? Bunu bir anlamaya çalışıyoruz. Bu satın almanın önüne geçen herhangi bir şey var mı? Çünkü burada birleşme ve devralmalarda ülkelerin rekabet kurumlarının da devreye girmesi söz konusu olabiliyor. Bu birleşme ya da satın alma sonrası yeni oluşan yapı belli bir pazarın öncüsü haline gelebiliyor. Bu pazarın baskın rolü haline gelebiliyor. Dolayısıyla bazen izinler de almak gerekebiliyor. Bu da süreçleri uzatabiliyor. O yüzden o esnada bakılması gereken çok fazla şey var. Artık finansallar bir girişim yatırımına göre çok daha ciddi inceleniyor. Çünkü artık o satın alma yapıldıktan sonra ya da o birleşme gerçekleştikten sonra günahı ve sevabı her şey sizin oluyor yeni yapıda. O yüzden çok daha ciddi incelemeniz gerekiyor. Sözleşmelere ve verilen taahhütlere çok ciddi bakılması gerekebiliyor. Çünkü bazı sözleşmelerde şey gibi yükümlülükler oluyor. İşte şirkette bir kontrol değişikliği olursa önce gel benden izin al ya da bu sözleşme otomatik devreden kalkar ya da fiyatlar tekrar görüşülür gibi gibi ek şeyler olabiliyor. O yüzden biraz daha bir mayın tarlası hali var exit süreçlerinde. Yani bakılması gereken çok finansal detay var, bakılması gereken çok fazla hukuki evrak var. Ve biliyorsun kurucular her zaman gerekli şeffaflıkta olmayabiliyor.
E, belli şeyleri olduğundan daha iyi göstermeye meyilli olabiliyorlar. O yüzden bu gerçeklerle örtüşmediği durumda da alıcı tarafla potansiyel satıcı arasında büyük sürtüşmeler gerçekleşebiliyor. O yüzden kanlı bir due diligence diyebilirim.
Evet. O due diligence'dan sonra da artık share purchase agreement'lara doğru giden bir şeyler var yani.
Aynen öyle. Hisse satın alma süreçleri, tam söylediğin o hisse devir evrakı aslında Türkçe tarafında. Onun yapılması gerekiyor ama bu noktada şey değişkenlik gösterebiliyor. Nasıl bir satın alma gerçekleşecek? Belki sadece fikri mülkiyeti devralıp bütün ekibi dağıtacaklar. Belki bütün şirketi yutacaklar. Yani tam bir acquisition, tam bir devralma gerçekleşecek. Belki iki şirketin birleşip yeni bir şirket kurulması söz konusu olacak. O yüzden aradaki teknik evrak değişebilmekle birlikte fikir olarak bir devralma sözleşmesi hazırlanıyor. Ama hani örnek verelim, bu exit bir halka arzla da gerçekleşebilir. O zaman çok başka bir şey konuşuruz ama normal bir birleşme devralmaya çok yakınsıyor bu noktada yaptığımız şey.
Burada hep bütün varyasyonları görüyoruz aslında. Bazen diyorlar ki siz şirketi tasfiye edin, işte size altı ay. İşte o sırada çalışanlar çıkıp yeni, diğer şirkete geçiyorlar. Bir yandan yavaş yavaş işte yükümlülükler sona erdiriliyor derken hani altı ay sonra şirket kapanıyor ve artık tamamen yeni şirket adı altında devam ediliyor. O sırada işte fikri mülkiyeti devroluyor falan gibi konular var. Veyahut da doğrudan direkt o şirketi satın alıp aynı şekilde de faaliyet edip ama şirketin ana cap table'ını değiştirme gibi konular da var böyle. Hani ikisini, aynı ikisini de çok fazla sıklıkla görüyoruz.
Hepsi mümkün gerçekten. Kesinlikle. Orada şey de zor. Hukukuna devam etmek tabii ki gerekiyor. Oraya bir virgül koymuş olayım bu noktada. Çok büyük bir kültür problemi de bu beraberinde. Bir tarafta örnek veriyorum bir muhasebe ekibi var içeride. Bu şirketin de bir muhasebe ekibi var. Bunlar beraber mi çalışacak yoksa artık bu kapasitenin üzerinde bir durum ve belli bir kısmın kovulması mı gerekiyor? Satış ekibi için böyle, hukuk ekibi için böyle, ne bileyim marketing ekibi için böyle, bütün ekipler için de böyle bir kültür problemi ve fiyat performans yarışı başlıyor. O noktada şirketlerin birleşmesi de gözüktüğü kadar organik bir süreç değil. Her zaman elma ile armut bir araya gelmeyebiliyor. Sırf bu yüzden o süreçteki entegrasyonda gerçekleşmeyen exitler bile olabiliyor.
Kesinlikle öyle ve son olarak da belki şey değinmekte fayda olabilir. Hani çalışanlara verilen artık stock option'lar bu en temelinde ya ara dönemki yatırım turlarında realize oluyor. Yani artık hani bir paraya dönebiliyor ya da bir exit'te gerçekten bir anlam ifade ediyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Ya özellikle hisse opsiyonu olan insanlar için exitler çok büyük bir heves. Hatta herkes için öyle. İlk tur yatırımcılar için öyle, geçiş turu yatırımcılar için öyle. Bir sürü insan aslında o günü bekliyor. O yüzden kurucuların üzerinde de çok büyük bir baskı var. Herkesi mutlu etmeye çalışıyor. Ama bir yandan o verdiği karar, yani şu kadara satalım kararı bir sürü insanın hayatını da etkiliyor. Ve o yatırımcı ile girişimci arasında çok büyük sürtüşmeleri de vesile olabiliyor. Çünkü biliyorsun fonlar işte belli bir yatırım ve çarpan taahhüdüyle Yatırımcılarından para topluyor. Dolayısıyla o exit'ten bir beklentisi var. Belki bir girişimci için on katına katlamak çok anlamlıyken bir fon için bu belki kötü bir performans. Verdiği taahhütlere, o mandate'lere göre çok değişebiliyor. O yüzden burada büyük sürtüşmeler de yaşanabiliyor. O noktada da dönüp zamanında imzaladığınız ortaklık sözleşmesi çok kritik oluyor. O zaman ya ne olacak diye koyduğunuz bir madde bazen exit yapmanızın önüne geçebiliyor. Ya da bir bakıyorsunuz öyle bir madde koymuşsunuz ki içeri exit'ten siz sandığınız kadar fayda elde edemiyorsunuz. Önce yatırımcı koyduğu paranın belli bir çarpanını alıyor. Örneğin bir liquidation preference koymuş oluyor içeri. Siz sandığınız parayı almıyor olabiliyorsunuz. O yüzden böyle çok denklemli, aynı zamanda bir sürü riski beraber yürütmeniz gerektiği, bir yandan gizliyi devam ettirmeniz gereken, bir yandan şirket hiç satılmayacakmış gibi hayatınıza devam etmeniz gereken ama bir yandan da her şeyin de bir anda olmayabileceği ve eski ekibiniz, eski dünyanız, eski paranızla ortada kalabileceğiniz de bir yapı var. O yüzden böyle şey gibi, roller coaster gibi bir süreç herkes için.
Gerçekten de öyle. O yüzden en başından en sonuna kadar hani bu anlattıklarımızın zaten her şirket için böyle farklılık göstereceğini, herkesin özelindeki çözümün çok farklı olduğunu hani söylemekte fayda var.
Kesinlikle ama ana mesaj orada şey, gerçekten uzun bir hukuki süreç, uzun bir inceleme süreci var. Sakin olmak lazım, sabırlı olmak lazım ve çok dikkatli olmak lazım. Çünkü müzakere etmeniz gereken yüzlerce nokta var ve bıraktığınız bir ufak nokta her şeye mal olabiliyor. Çoğunlukla bütün kuruculardan sonra pişmanlıklar duyarsınız. Çünkü belki o gün için okey olan bir anlaşma sonrasında tekrar baktığınızda ya şöyle de yapsak çok iyi olurmuş dedikleri bir sürü nokta yaratabiliyor. Şeyi çok duyuyorum mesela. Exit ettin, ilişkiyi kestin şirketle ilgili ama şirketin sonraki performansına ilişkin herhangi bir hak koymadın içeri. Örneğin bir sene iki sene C E O olmaya devam ettin şirkette, şirketi büyütmeye devam ettin ama bundan herhangi bir pay almıyorsun. Dolayısıyla bu tarz şeylerin sonradan büyük pişmanlıklar yarattığını gözlemliyorum. Hukuku bitirebilmek adına da günün sonunda bir kapanış yapılması gerekiyor. Bu sıklıkla bir genel kurullu oluyor. Şirketi birleştirsen de öyle. Şirketin büyük çoğunluğunu devretsen de artık pay sahipliği bildirimleri yapman gerekiyor. İşte rekabet kuruluna bildirim yapıp onun kapanışını yapman gerekiyor. Bir sürü sebeple konu bir genel kurulla tamamlanıyor. Dolayısıyla o kadar ayın çalışması, o kadar şeyin el sıkışması bir genel kurul ve bir kapanış evrakıyla gerçekleşiyor. Burada temelde yapmaya çalıştığımız şey hem yeni sermayedarlık yapısını oluşturabilmek, yeni yönetimi ortaya koyabilmek ve beraberinde başta verilen taahhütler sonuna kadar geçerli oldu mu bunun kontrolünü yapabilmek. Dolayısıyla o süregelen due diligence ancak kapanış raporuyla beraber gerçekleşiyor.
İşin hukuki kısmına dair son değinebileceğimiz şey ise normalde bizdeki hisse devirleri tescile tabi olmamasına rağmen genelde exit durumunda gördüğümüz şey şu oluyor. Tek pay sahipliğine düşüyor şirket. Yani o da ne demek? dört şirket, beş şirket, altı şirket varsa, tabii şirket Türkiye'deyse diye konuşuyorum bunu. Eğer Amerika'daysa veya başka bir ülkedeyse çok daha farklı işlemlerde yürütüyoruz ama Türkiye'de ise mesela beş ortaklı bir yapı birden tek ortaklığa düşmüş oluyor. Bizim sicilimize göre de hani tek ortaklığa düşmesi veya tek ortaklıktan çıkması bildirime tabi. Genelde onun da bir ticaret siciline bildirilmesi gerekiyor, tek ortaklığın sona ermesi bildirimi.
Doğru. Genellikle en son kapanış bununla gerçekleşiyor.
Dolayısıyla büyük bir yolculuk. Bir yandan bütün paydaşlarla beraber kol kola yürütmeniz gereken bir süreç. Bir yandan çok fazla finansal ve hukuki evrakla uğraşmanız gereken bir süreç. Sonu kısmetse güzel bir exit ve yeni bir hikayeye başlangıç oluyor.
Mümtaz, bir de işin vergisel kısmı var. Yani exit'ten sonra buradaki satış bedelinin nasıl vergilendirileceği, buradaki değerin vergiye tabi olup olmadığı, bu Türkiye'de ise nasıl, Amerika'da ise nasıl gibi durumlar da var. Yani bir de onu da konuşalım isterim.
Bu çok bilinmeyen bir denklem. Öncelikle onu söylemem gerekiyor. Çünkü vergilendirme bir şirketin nerede olduğu, iki paydaşların nerede olduğuna dair değişkenlik arz ediyor. Buradaki ana kriterimiz de mukimlik. Yani bir kişinin bir takvim yılı içerisinde altı aydan fazla nerede ikamet ediyorsa şahsi gelir vergisini oraya beyan ediyor olması. O yüzden kurucuların nerede olduğu ve şirketin nerede olduğu da çok önem arz ediyor. Türkiye üzerinden bahsedersek Türkiye'de biliyorsun bir vergi istisnası var bu konuda. Eğer bir şirket, bir anonim şirket ise, sermayesini ödediyse, hisselerini bastırdıysa ve bu bastırdığı hisseleri en az iki sene elinde tutarsa o zaman yaptığı exit vergiden muaf oluyor. Bu dünyada benim bildiğim hiçbir yerde yok.
<laughs> Benim bildiğim de yok yani.
Yani şeyler tabii
Aslında bu prosedür, hukuksal prosedürü olan bir işlem ama yani yerine getirilmesi çok zor değil.
değil kesinlikle. Yani ne bileyim şeyler offshore'daki bir takım adalardaki sıfır vergi istisnaları ya da free zone'ları kenara koyarsak bu hani bir sürü ülkede olmayan bir avantaj. Çok büyük de bir imkan. Çünkü biliyorsun bizde şu an gelir vergisi yüzde on beşten başlıyor. Yanılmıyorsam yüzde kırk sekize kadar gidiyor güncelde.
Ben de takip edemiyorum şu anda ama o, o civar, aynen o civar.
Artık durmadan değişiyor ama kırk sekiz olması lazım. Dolayısıyla elde ettiğin gelirin yarısını vermek nerede, hiç vermemek nerede? O yüzden bu çok değişkenlik arz edebiliyor. Hatta şeyleri de duyuyoruz. Büyük halka arzlardan önce ya da büyük exitler netleşmeden hemen önce kurucuların bir takım adalara yaşamak için geçmek durumunda kalması, belli bir süreyi orada geçirmesi ve gelir vergisini minimize etme çabaları çok karşımıza çıkan gelişmeler oluyor.
Kesinlikle. Yani o yüzden bu gerçekten iyi bir düzenleme. Yani eğer şirket Türkiye'de ise ki şu anda maalesef exit edebilecek birçok şirket hani yurt dışında ana sahipliğini falan kurguluyor ama eğer şirket Türkiye'de ise yararlanılması gereken çok güzel bir hizmet diye düşünüyorum. Tabii Amerika'da da şey demekte fayda var. Amerika'da mesela Delaware'de ise şirketiniz fikri mülkiyet tarafında yapılan exitlerde ayrı bir değerlendirme durumu var. Orada çeşitli muafiyetler oluşabiliyor. Burada yine şunu ayırmakta fayda var. Şirketin ortakları tüzel kişi mi norm, yoksa hani gerçek kişi mi, insan mı yani? O yüzden mesela tüzel kişi ise bunun vergilendirilmesi daha farklı olabiliyorken gerçek kişi ise şahısların ikamet ettiği yerdeki ülkelerinde de yine çözmesi gereken bir problem olabilir. Yurt dışında exit ediyorsa eğer, ona son olarak değinmekte fayda var.
Bir de son virgül şey de koyayım. Bir de bunun çifte vergilendirme ihtimali var. Exit ettiğiniz ülkeyle mukimi bulunduğunuz ülke arasında bir çifte vergilendirmenin önlenmesi anlaşması yoksa İşler sizin için biraz daha kompleksleşebiliyor. Dolayısıyla konu exit'e gitmeye yaklaştığı andan itibaren işin ciddi bir vergi boyutu ve ciddi bir optimizasyon konusu olduğunu da unutmamak lazım. Son ana bıraktığınızda bir şeyleri yapmak vergide çok daha zor olabiliyor. Ama exit artık gözükmeye başladığı noktada, size talepler gelmeye başladığı noktada şirket yapılandırmasını ona göre pivot etmek çok kritik hale gelebiliyor. O yüzden şeyi de vurgulamak lazım. Yani exit süreci tamamen bir strateji süreci ve bu strateji belki kuruluştan itibaren olmasa bile yatırım turlarından itibaren şekillenmeye başlıyor. Geçmişte yaptığınız ufak bir stratejik hata katlanarak katlanarak döne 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 günün sonunda size çok büyük zararlar verebiliyor. O yüzden ilk yatırım turunu bir şekilde geçmiş atlatmış olabilirsiniz. O aşamada olabilirsiniz, iş büyümeye başlayabilir. Bu durumu fark ettiğiniz andan itibaren, işler büyümeye başlıyor dediğiniz noktadan itibaren işin hem vergi tarafında, hem muhasebe ve defter tutma tarafında, hem hukuk tarafında bir şeyleri çok sıkı tutmanız gerekiyor. Çünkü orada yaptığınız ufak hatalar mide bulandırıyor, bazen exitinize mal oluyor, bazen de exitte alacağınız ana faydayı çok minimize edebiliyor. O yüzden dikkat etmek lazım. Kamu spotu gibi bitirdik bölümü.
<laughs> Mümtaz'ım keyifli bir bölüm oldu.
Ben de sevdim valla.
Evet evet, Exit'in hani hukuki kısmına, vergi kısmına, Türkiye'de mi yurt dışında mı, nasıl yapılıyor, yapıldığında kurucular ne elde ediyor, hemen hemen her konuya değinmiş olduk.
Ağzımıza sağlık o zaman.
Ağzımıza sağlık diyelim.
Ee, Okan'ın da dediği gibi Exit'in farklı perspektiflerini konuştuğumuz, bolca da ihtimal değerlendirdiğimiz bir bölüm oldu. Dediğimiz gibi bu bir kişinin üzerine dikilmesi gereken bir süreç. Dolayısıyla hazır bir cevabı yok bu konuların. Çok önceden planlanması gereken, stratejinin doğru yönetilmesi gereken bir süreç. Umarım exit sayısı daha da artar da çok fazla önümüzde case oluşmuş olur. Sevgiler.
Görüşmek üzere.